Evet sevgili gençler, herkese merhabalar. Bugünkü dersimde ışığın kırılması ve mercekler konusunda ilerleyeceğiz. Işığın kırılması demek, ışık bir ortamdan farklı bir ortama geçerken doğrultu değiştirilmesine ışığın kırılması deniliyor. Işığın bir ortamdan diğer ortama geçerken doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması denir. Biz üç farklı ortam göreceğiz gençler. Cam, su ve hava. Cam en yoğun ortamdır. Sonra su, sonra hava. Burayı çok iyi bilmeniz gerekiyor. En yoğun ortam camdır, sonra sudur, sonra havadır. Yayılması ise, yani yayılma hızı ise yoğun ortamda yavaş yayılır. Bu nedenle mesela camda en yavaş yayılır. Yoğunluğu az olan ortamda hızlı yayılır. Mesela havada daha iyi yayılır. Yani sevgili gençler, cam en yoğundur, su ve hava diye sıralaması. Hızında ise yoğunluğu fazla olan da çok yavaş ilerler diye aklında e, kodlama yapabilirsin. Şimdi bazı kavramlar var. Normal, kırılan ışın, gelen ışın, kırılma açısı, gelme açısı. Normal, yüzeye dik olarak çizilen hayali çizgidir. Yüzey ne olursa olsun yüzeyine doksan derecelik bir açı yapacak şekilde çizilir normal. Ee, gelen ışın ise birinci ortama giren ışığa gelen ışın denir. Diğer ortama geçen ışın ise kırılan ışındır. Diğer ortamda ilerleyen ışına kırılan ışın denir. Gelme açısı ise gelen ışın ile normalin arasındaki şu gördüğünüz açıya gelme açısı deniliyor. Ama bak dikkat. Gelen ışın ile normal arasında, gelen ışın ile normal arasındaki açıya gelme açısı denir. Kırılma açısı, kırılma açısı ise kırılan ışın ile normal arasındaki şu gördüğünüz yere kırılma açısı denir. Kırılan ışın ile normal arasındaki, hep bak normal söylüyorum. Normal kelimesinden bahsediyorum. Burası neydi? Kırılma açısı. Normal ile kırılan ışın arasındaki açıya kırılma açısı denir. Bu kavramlar da böyle. Şimdi sevgili gençler, burası çok önemli. Şimdi ben size ne dedim biraz önce? Yüzey, yüzeye çizilen hayali bir dümdüz bir çizgi var. doksan derecelik açı yapması gerekiyor. Ben elimden geldiğince dik çizmeye çalıştım. Şöyle. Bunun adı ne? Normal.
Şimdi hava az yoğundu. Cam daha yoğundu. Bana özelliğim ne diyor? Özelliği iyi bilmem lazım. Özelliğim ne diyor? Bir tane ışın yollayayım. Hemen bir tane ışına şöyle birazcık güzel çizmeye çalışacağım. Ama zor oluyor gençler bu şekilde. Bu şekilde ışını yolladım. Işın kırılmaya uğramasaydı nasıl yoluna gidecekti? Bu şekilde devam edecekti. Farklı bir ortam olmasaydı, kırılmaya uğramasaydı bu şekilde yoluna devam edecekti. Sonra bir bakıyorum ki böyle gelen bir ışın bu şekilde ilerlemiş. Bunun sebebi benim özelliğim. Diyor ki az yoğun ortam. Buradaki az yoğun ortam ne? Hava. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama, yani cama mesela. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ışın normal yolunda giderken gitmeyecek orada. E nereye gidecek? Normale yaklaşacak. Normal çizgisine yaklaştırdım. Tekrar ediyorum. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normal çizgisine kırılmaya uğramasaydı böyle gidecekti ama ne tarafa gideceğini bilmiyorum. Az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşır. Normal çizgime yaklaştırdım. Bu şekilde çizdim. Bu şekilde yoluna devam eder. Bu kuralları iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi devam ediyoruz kurallardan. Şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ilerlerken çok yoğun ortam neydi? En yoğun ortam camdı. Sonra neydi? Su. Sonra neydi? Hava. Hatırladık. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşır. Hemen normalimi çizeyim. Normalim neydi? Yüzeye hayali olarak çizilen dik çizgiydi. doksan derece açıyla çiziyorduk. Yüzeyimiz ne olursa olsun her zaman dik çiziyorduk. Işını yolluyorum. Güzel. Çizelim. Işın kırılmaya uğramasaydı bu şekilde yoluna devam edecekti gençler. Eğer farklı, yani cam su olmasaydı, aynı ortam olsaydı bu şekilde yoluna devam edecekti. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Nereye çizeceğimi bilmiyorum. Aslında burada bizim bir şifremiz var. Şifremiz şurada yazıyor aslında. Çanu. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normal çizgisinden uzaklaşır. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama mı geçmiş? Evet. Camdan suya geçmiş. Normal çizgimden, normaldi bu. Normal çizgimden uzaklaşacak. Kesikliğiyle gidecekti ama kırılmaya uğrayacak. Ne olacak o zaman? Uzaklaşacak derken bu tarafta, yani şu kesikliğinin bu tarafında bir yerde çizmem gerekiyor. Çanu çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşacak. Çoktan aza geçerken normal çizgimden uzaklaştırdım. Şu kesikli çizginin bu tarafını çizmem yeterli olacaktır. Devam ediyoruz.
Işık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken eğer kırılma açısı doksan derece olduğu andaki gelme açısına sınır açısı denir. Gençler cümle böyle şey gözüküyor. Ee, anlaşılmıyor gibi geliyor ama aslında olay gerçekten çok basit. Ne demek istediğini söyleyeyim size şimdi. Hayali bir çizgi çizdim dümdüz. Buna ne diyorduk? Normal diyorduk. doksan derece. Ben elimden geldiğince düz çizmeye çalışıyorum ama A dört kağıdı olduğu için dik direkt çizmeyebilirim. Ama siz bunu dik farz edin. Size özelliğin ne demek istediğini göstereceğim. Işın geliyor. Işını getirdim. Çoktan aza mı geçiyor? Bak diyor ki bu kuralın geçerli olması için çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmesi lazım. Evet, cam çok yoğun, hava az yoğun. Bir bakıyorum ki aa, gelen ışınım bu şekilde yoluna devam etmiş. Normalde çok yoğundan az yoğuna geçerken neydi kural? Çanuydu değil mi? Çanu. Normalden uzaklaşması gerekiyor. Ama bir bakıyorum ki böyle geçmiş. Bu ne demek? İşte bunu özelliği anlatıyor aslında. Çok karışık bir şey değil. Diyor ki sana kırılma açısı. Kırılma açısı neydi? Kırılan ışın ile normalin arasındaki açı. Diyor ki sana kırılan ışın ile normalin arasındaki açı doksan derece olduğu andaki şuradaki gelme açısına sınır açısı denir. Yani camla hava için bu nokta sınır noktasıdır diyor. Yani mesela camdan havaya kırk iki derece. Eğer böyleyse şurası kırk iki derecedir. Camdan havaya geçişte sınır açısı kırk iki derecedir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Olmadı defterinizin bir köşesine not edin. kırk iki derece. Yani bu ne demektir biliyor musunuz? kırk iki derecenin aşağısında bir değerle ışını yollarsam camdan havaya aşağı tarafa geçer, geçer ve çanu kuralıyla geçer. Yani çok yoğundan az yoğuna geçerken normalden uzaklaşarak çizeceksiniz. kırk iki derecesi sınır noktasıdır. kırk iki dereceyi gördüğü an bu şekilde ilerler demeye çalışıyor size. Sınır noktasıdır. E Elçin hocam bu değerden daha büyük bir değerden gelirse ne olacak? Bu değerden daha büyük bir değerde gelirse tam yansıma olacak gençler. Tam yansıma. Mesela camdan havaya yollamış, kırk beş dereceyle yollamış. Camdan havaya, hatırlayalım. Camdan havaya sınır açısı kaçtı?
Biraz önce gördük. kırk iki dereceydi. kırk iki derecenin aşağısında gelirse Çano kuralıyla aşağı yolluyordum. Normalden uzaklaşacak şekilde çiziyordum. kırk iki derecenin üstünde bir açıyla gelirse tam yansıma yapıyor. Tam yansıma demek bu tarafla eşit açı yapacak şekilde yoluna devam ediyor. Yani burası da kırk beş derece oluyor. Buna da tam yansıma deniliyor. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Birinci şey. Ee, kesinlikle dikkat etmeniz gereken şey bu kuralın tam yansıma ya da sınır açısı gerçekleşmesi için çoktan aza, çok yoğundan az yoğuna ışığı yollamam gerekir. Azdan çoğa yollarsam kesinlikle bu iki maddeyi göremezsiniz. Çoktan aza, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama yollarken sınır açısı ve tam yansıma dediğimiz olayı gözlemlenir. Başka türlü gözlemlenmez. Dikkat etmeniz gereken şey bu. İkinci dikkat etmeniz gereken şey camdan havaya sınır açısı kırk iki derece, sudan havaya kırk sekiz derecedir. Bunu böyle bir not alabilirsiniz. O zaman en baştan hatırlatalım. Ne yaptık? Ee, biz ışığın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşacağını gördük. Aynı zamanda sınır açısı ve tam yansıma dediğimiz şeylerin sadece çok yoğundan az yoğuna geçerken gözlemlenen şeyler olduğunu fark ettik bugünkü dersimizde. Bunlar önemli. Bence hemen soru çözün. Şimdi ışığın kırılmasını günlük hayatta nerelerde görüyoruz? Fiber optik kablolarda görüyoruz. Gençler bu internet fiber, fiber hız falan deniliyor. Orada karşımıza çok çıkıyor. Sadece o kablolar orada kullanılmıyor. Çoğu yerde kullanılıyor artık teknolojinin ilerlemesiyle. Endoskopi cihazı. Endoskopi cihazını biliyorsunuzdur. Ee, organlarımıza bakıyorlar sarkıtıp. Ee, üzerinde bir küçük bir kamera var. Serap olayında özellikle tam yansıma görülür. Gökkuşağın oluşumunda gene ışığın kırılması. Yani ışığın kırılması bunlarda gözlemlenen şeylerdir sevgili gençler. Ee, şu an şunu işleyeceğiz. Burada işlediğimiz şey ise e, genelde soru bankalarında, özellikle denemelerde karşımıza çok çıkacak şeyler. Mesela size ne yapacak?
İşte bir tane deniz verecek size. Denizin içerisinde bir balık verecek büyük ihtimal. İşte balık verecek. Balık dışarıdaki işte kuşa bakacak. Kuş balığa bakacak. Balığı nerede görür? Balık baktığı zaman o kuşu nerede görür tarzında sorular. Ya da işte burada e, denize giren bir kişi var. E, balığa bakıyor. Balığı yakın mı görür, uzak mı görür? Bu standartlaşmış bir soru kalıbıdır ve denemelerde çok çıkar karşımıza. Hava ortamından su ortamına bakan, yani azdan çoka bakan. Hava ortamı az yoğun değil mi? Az yoğundan çok yoğuna bakan. Olduğundan daha yakın görür. Yani hava ortamından, yani burada mesela e, denize giren bir Ali'miz olsun. Ali'miz denizdeki balığı nasıl görecek? Hava ortamından, kafası havanın, hava ortamında e, balığı olduğu yerden daha yakın görür. Yani sanki böyle elini uzatsa balığı tutabilecek kadar yakın görür. Su ortamından, yani balığın Ali'yi görmesine bakalım. Ba- balık su ortamından hava ortamına bakan balık e, Ali'yi olduğundan daha uzakta görür. Gençler bunların notunu alın bence. Çünkü dediğim gibi denemelerde çok çıkacak karşımıza. Şimdi merceklere geçiyoruz. Mercekler kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bu yıl özellikle müfredatta olan mercekler kendi arasında ikiye ayrılıyor. Neler var? İnce kenarlı merceğim var, kalın kenarlı merceğim var. İnce kenarlı merceği bu dört tip görebilirsin ama en çok şunu göreceksin soru bankalarında. Kalın kenarlı mercek yine bu dört tanedir. En çok bunu göreceksin. İnce kenarlı mercekle alakalı aslında bilmen gereken ışığı topluyor. Kalın kenarlı mercek ise ışığı dağıtıyor. En çok karşımıza işaretlediğim çıkacak ama diğerlerini de bilelim. Devam edelim. İnce kenarlı mercek adı üstünde kenarları ortasına göre daha ince olan merceklerdir. İnce kenarlı mercek kenarları ortasına göre daha ince olan merceklerdir. İki tane odak noktası vardır. Buraya dikkat gençler, bu çıkabiliyor. İki tane odak noktası vardır. İnce kenarlı mercekler belirli mesafelerde düz büyük görüntü oluşturabiliyorlar. Nasıl görüntü oluşturuyor diye soru bankalarında çıkabiliyor gençler. Düz ve büyük görüntü oluşturulabiliyor. Mesela bazen de size ışın çiziyor. Işının çizimi ilerlemesini falan soruyor gençler. Burada farklı bir renk kalemle göstermek istiyorum. Ee, gördüğünüz üzere odak noktasını aynalarda işlemiştik. F ile gösteriliyordu. İnce kenarlı mercekte iki tane odak noktası vardı. Paralel yollanan ışık, bak ışınlar paralel gelmiş.
Biraz önce ince kenarlı mercek için ne dedim? Işığı toplar dedim. Nerede toplayacak biliyor musunuz? Odak noktasında. Çiziyorum. Düzgün çizmeye çalışıyorum ama cetvelsiz biraz zor oluyor gençler. Bak, odak noktasında topladı. Paralel gelen ışıklar odak noktasında toplanır. Tam tersi de doğrudur gençler. Yani şöyle, odak noktasından, ok yönünü şöyle düşünün. Odak noktasından gelerek gelen ışın paralel bir şekilde yoluna devam edebilir. Aynı ışın. Tersten de söylenebilir. Peki ince kenarlı mercek nerelerde kullanılır? Büyüteçlerde vardır gençler. El fenerlerinde vardır. Araba farlarında vardır. Mik- projeksiyonlarda vardır. Mikroskopta vardır. Ee, sevgili gençler, orman yangınlarına sebep olan, e, bursluluk sınavlarında falan çıkabiliyor bu. Orman yangınlarına sebep olan mercek ince kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercek e, ışığı topladığı için güneşten gelen ışığı belirli bir yerde toplar. Bu da orman yangınlarına sebep olabilir. O yüzden ormanına şişe atmamalıyız. Devam edelim. Kalın kenarlı mercek, diğer adı ıraksak mercek. Kenarları kalın olan merceklerdir. Kenarları kalın olan merceklere ıraksak mercek diyoruz. Kenarları ortasına göre daha kalın olan merceklerdir. Burada da iki tane odak noktası var. Görüntü daima düz, küçük oluşuyor gençler. Görüntü daima düz ve küçük oluşur. Şimdi buraya ışını çizeceğim size. Paralel gene ışık yollamışız. Ama kalın kenarlı mercek ne yapıyordu? Işığı dağıtıyordu. Işığı dağıttığı için ben de hemen çizeyim. Gene düzgün çizmeye çalışıyorum ama gençler. Şöyle paralel gelen ışık uzantısı odak noktasından geçiyormuş gibi kırılır. Fark ettiyseniz dağılıyor bakın. Şunu da çizelim. Paralel gelen ışık uzantısı odak noktasından geçiyor gibi kırılır. Kalın kenarlı mercek ışığı dağıtırdı. Peki nerede var? Dürbünde aslında hem ince kenarlı mercek var hem kalın kenarlı mercek var gençler. Fotoğraf makinesinde gene ince kenarlı mercek, kalın kenarlı mercek var. Teleskopta kalın kenarlı mercek sadece var. Devam edelim. Göz kusurları.
Göz kusurları ee, sevgili gençler, en çok karşımıza miyop, hipermetrop, astigmat çıkacak. Aslında burası e, tam olarak net bir şekilde müfredatta yok. Ama yayınlara baktığım zaman çok karşımıza çıkıyor. Birazcık daha detaya inmek istiyoruz o yüzden. E, nasıl oluyor? Aklınıza şöyle tutun. Genelde öğrenciler miyopla hipermetropu çok karıştırıyorlar. Ben de diyorum ki miyopla alakalı sadece bir tane bir şey aklında tutuyorsun. Kum. Şifremiz kum. Kum. K'den kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Rahatsızlık nedir? Uzağı görememedir. Yani miyop hastalar uzağı göremez. Miyop hastalığı. Kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Sana nasıl düzeltildiğini soruyorlar. Uzağı görememe rahatsızlığıdır. Miyoptur bu hastalar. Hipermetrop ise burada dediğimin tam tersi diyeceğim. Burada kalın kenarlı dediğime göre buraya ince kenarlı diyeceğim. İnce kenarlı mercekle düzeltilir. Bu uzağı görememeydi. O zaman bu ne olacak? Yakını görememedir. Hipermetrop da budur gençler. Astigmat. Astigmat göz merceğinin üzerinde pürüzler olmasıdır. Bu pürüzlülük görüntünün net oluşmasına engel olur. Ee, bunu ameliyatla düzeltilebiliyor gençler. Ee, bugünkü ünitemizin e, kısmını bitirmiş bulunuyoruz gençler. Diğer ünitemizde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Sağlıcakla kalın.